Madenlerle ilgili en temel bilmemiz gereken özellik şudur. Madenlerin ekonomik bir özelliği vardır. Yani satılabilir, alınabilir, belirli bir ürünü oluşturmak için kullanılabilir. Ülkemizde de çeşitli şekillerde madenler vardır. Mesela taş kömürü. Taş kömürü dediğimiz madenler bizim sanayide kullandığımız, demiri eritmek için kullandığımız madene verilen isimdir. Taş kömürü ülkemizde Zonguldak ilinde daha çok çıkartılır. Demirin eritilmesinde ve demir çelik sanayisinde bu maden kullanılır. Linyit madeni ise ülkemizde daha çok Kahramanmaraş ilinde çıkarılır. Linyit madeni aslında taş kömürü gibi, kömür gibi fakat taş kömüründen biraz daha farklı. Taş kömürü yoğunluğu daha fazla olduğu için demiri eritebilecek şekildedir. Demiri eritecek kadar ısı değerine ulaşabilir. Fakat linyitler, linyitler demiri eritemez. Linyitler genelde bizim evlerimizde kullandığımız kömürlerdir. Linyitler ülkemizde elektrik üretiminde ve evlerimizdeki soba